Burada ne varmış?
Burada da bir dönek yavrumuz var. Bango mu? Kanat. Evet. İstanbul bangosu.
Başka yavru var mı?
Üstte var.
Burada yumurtalar. Bu ne?
Baska. Öz baska tabir ettikleri baskalardan.
Burada yumurtada yatanlar var. Başka var mı? Şurada da yumurtada yatan var. Ha, burada yeni çıkmışlar var. Yani yeni diyoruz. Birkaç şey.
Evet.
Tüyleri yeni yeni çıkıyor. Şşt. Bebişler, ne haber bebişler? Sen de mi yumurtada yatıyorsun? Sakin olun kızlar, sakin olun.
Bu ne lan dirsek patlamış? Sabuni.
Bakalım. Burada da anne adayı var. Var mı kız yumurtan senin? Evet. Aa, burada da varmış iki tane. Siz nereden saklanıyorsunuz bakayım? Hı? Bücürükler.
Tek taraf açmış ama.
Burada da yumurta var maşallah. Sende de mi yumurta var? Hı kız? Zilli.
Şeye de benzemiyor. Dandik kuşları çekme mesela. Şu sarı bas.
Baya yavrunuz varmış maşallah.
Evet, sarı baskıyı çekme, o dandik. Karabaşları çek. Burada yavru var.
Çektim onları.